Çok beğendim. Ay, çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Her zaman hayalim bir köpeğim olmasıydı. Ve diğer hayalim de piyanomun olmasıydı ve LÖSEV sayesinde bu hayalim gerçek oldu. LÖSEV'e çok teşekkür ediyorum.
Lösante Hastanesi'ni biliyorduk. LÖSEV Vakfı hakkında da bilgimiz vardı. Hemen e, iletişime geçtik. Sağ olsunlar bizi kabul ettiler. E, bizi havalanından karşıladılar. E, ve hastaneye girdiğimizden itibaren hastane sürecimiz başladı. E, çok şanslı hissediyoruz kendimizi e, böyle bir hastaneye kabul edildiğimiz için, LÖSEV Vakfı'nın, Vakfı'nın bir üyesi olduğumuz için. Bizimle çok iyi bir şekilde ilgilendiler. Her türlü ihtiyacımızı karşıladılar. E, dışarıdan herhangi hiçbir şeye ihtiyacımız olmadı. Hastaneye girdiğimiz anda zaten kendini gösteren bir hastane, pırıl pırıl, tertemiz, bütün imkanlarıyla ve bunu e, ücretsiz sağlaması e, büyük bir avantaj. E, biz o dönemlerde e, Ankara dışında bulunuyorduk. E, LÖSEV'in köy evi, e, köy evinde kaldık bir süre. Tedavimizi oradan gidiş gelişlerle devam ettik. E, sonra Ankara'ya yerleştik. Bize bu hastalık sürecinde her türlü desteği LÖSEV Vakfı sağladı, maddi, manevi. Bugün de kızıma e, piyano getirerek kızımı çok mutlu ettiniz, büyük bir sürpriz sağladınız. Çok mutlu olduk. Bu sebeple LÖSEV Vakfı'na, Lösante Hastanesi'ne, çalışanlara, Üstünezer hocamıza çok teşekkür ederiz. Sadece Bera'ya değil, milyonlarca lösemili çocuğa desteğini esirgemeyen LÖSEV Vakfı büyük bir kuruluş. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bir şey daha söylemek istiyorum. Ben tedavimi bitirdiğimde buradaki yeni başlayan olsun ya da tedavisi devam eden arkadaşlarım olsun, onlara destek sağlamak, yardım etmek istiyorum. Çünkü onlar da benim gibi zor zamanlar geçirecek ve onların yanında olmak istiyorum.